Yeni bir haftadan hepinize merhaba arkadaşlar. Artık e, klasikleşti bu video. Hafta başı videosu. Etkinlikleri tanıtacağım. E, Rate Hub'ı tanıtacağım. Double Lego geliyor. Bir alana bir bedava dediğimiz etkinlik. Sarı ve mor dilekten e, bir tane Legend aldığınızda bir tane de oyun size bedava hediye edecek. Hemen Rate Hub'ı tanıtayım sizlere. Tamamen Hero'lar Kıyamet Lejyonu'ndan geliyor. Epikler bile Kıyamet Lejyonu'ndan geliyor. Epiklerde Leuf, Liz falan vardı. Çok dikkat etmedim ama epikler çok önemli değil. Moloş var, Pokas var, Zora var, Andras var, Dez var. Yani normalde Double Lego'da hero'lar çoğunlukla çöp olurdu. Bu sefer mesela Dez çok güzel bir hero, alabilirseniz bayağı iyi olur. Zora zehir takımı için, Moloş yakma takımı için, Pokas yine kendi grubu için falan bayağı iyi hero'lar. Bir Andras çöp aralarında. Onun dışında Double Lego'daki hero'lar fena sayılmaz. Şimdi bir etkinlik getirmişler. Hemen onu inceleyelim. Bunu zaten biliyorsunuz, cevher madencisi. Öge dükkanından burada totalde altı tane alma hakkınız var. Yenilenmiyor. Tek sefer alabiliyorsunuz. Oyunda başta size on tane veriyor. Ee, burayı işte böyle açıyoruz. Otomatik kaz diyeyim. İlk kutuyu zaten bedava alıyorsunuz. Ondan sonra böyle yirmi beşli yirmi beşli. Buradan bedava da beş tane e, şu mavi buz toprak hayaleti ruhu çıkarıyorsunuz. Şimdi ilk kutuda yirmi beşli yaban ruhunun fantomu var. İkinci roundu bitirirseniz yine yirmi beşli geyik peti alabiliyorsunuz. Dördüncü round ve sonrası için zaten e, artık fiyatlar uçuyor. Burada e, altmış beşe kadar, yani bir tane geyik peti alabilmek için ne yapmak lazım? Şimdi on altı tane harcadık zaten. yirmi yirmi daha harcasak elli altı yapıyor. Pardon, yirmi beş yirmi beş daha harcarsak tam şey oluyor. İki roundu bitirsek hem altmış beşi hem de buradaki round üçü bitirebiliyoruz aslında. yirmi beşli yirmi beşli, yani bize elli tane taş lazım. elli taş daha satın alırsak bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Yani iki tane geyik peti ellili almış oluyoruz. Peki elli tane bilet bize kaç dolara mal olur bir bakalım. on altı dolara bir kere on taneyi aldık. Kaldı kırk. yirmi dolara elli, e, pardon elli dolara yirmili bir paket satın alsak, bir de yüz dolara yirmili bir paket satın alsak, yani yüz elli yüz altmış altı dolara e, buradan iki tane geyik peti almış oluyorsunuz. Bu ödül detaylarına bakalım. Bence mantıklı. Yani buraya altmış altı adet yapacağız. Bir daha hesaplayalım. Burada yirmi beş kutu var. İki tane round oynasak elli tane lazım bize. Zaten on altıyı açtık. elli tane daha yaptığımızda, yani round üçe getirdiğimizde yüz altmış altı dolar harcarsak iki tane geyik peti almış olacağız. Ben buraya daha sonra payleyeceğim. Bunu sizler için hesapladım. Yani benim geyik petim şu an atıyorum kaç? üç yıldız. Bunu beş yıldız yapmak için yüz altmış altı dolar harcamam lazım. Bir tanesi Festival Hero değerinde oyun içinde. Bence mantıklı. Buradan e, şey yapmak, yüz altmış altı dolara yapmak mantıklı. Umarım doğru hesaplamışımdır. E, onun dışında haftalık eventları göstereyim. Şurada ikiye katlı etkinliğini görüyorsunuz. Bir alana bir bedava. Necciye var. Gelişmiş arena var. Standart artık. Adil arena vesaire. Bunlar standartlaştı artık. E, klan arenası, çifte savaş sunağı ganimetleri vesaire vesaire. E, bir de buz pateni var. Buz pateninde herhangi bir şey yok. Ekstra. Buradan beş round yapın. Mor gözünüzü alın. Ben bunu oynamayı seviyorum. Yanlış yere mi gittim ya? Neyse. Şuradan şuraya gidelim. Şöyle hızlı hızlı bitirelim. Tamam. Tamam, kötü değil. Güzel. Güzel. Bu da güzel. Hmm. Çok güzel sayılmaz bu arada. Şöyle yapayım bari, bitirelim. Orada o kısmı bitirmiş olalım. Şuraya geleyim. Şurayı da bitirelim. Şöyle gideceğim. İlk roundu bitirdik. Buradan şöyle aşağı iniyorum. Şu köşeyi bitir, bitireceğim hiç uğraşmadan. O güzel yere attı. Bayağı güzel yere attı bu arada. Buradan da şu üste çıkalım. Üst tarafı da bir halledelim. Bunu güzel atmadı bu arada. Bunu da güzel atmadı. Şuradan yine şöyle gelelim. Tamam, bunu kötü, fena değil. Fena değil. İki roundu bitirdik. Bedava haklarla. Şuradan diğer hakları toplayalım. Buz pateninde oynayayım. Videoyu sonlandıracağım. Ee, şey alsam mı ya? Kararsız kaldım. Neyse şöyle bir devam edelim. İki hak geldi. Şurayı bitireceğim. Bir daha buraya uğramak bile istemiyorum.
Burada günlüklerle yine her zamanki gibi bir tur alalım. bin altı yüze bir tur alalım. Sonrasına karışmayalım. Şunları da alayım bari girmişken. O kırk tane aldığımız hakkı da oynayalım. Hmm. Direkt şöyle şurayı bitireyim. Şurayı da bitireyim. İki hak verme işte burada ya. Şunu da bitireceğim ya. Kötü atıyor bu arada. Rastgele oynadım gerçekten. Bu sefer rastgele oynadık. Şu beş hakkı da alayım. Şimdi nereye attı bizi? Şöyle direkt şuraya gelsek nasıl olur? İki hak verse vermedi. Tamam. Sıkıntı yok. Şu alt tarafı bitireyim. Burayla işimiz olmasın. Şöyle bir Z çizsek şu alt tarafı. Ama bizi ısrarla buraya atıyorsun ya. Neyse. Şu üst tarafı da bitireceğim. Ya iki hak verme burada. Evet. beşinci rounda geldik. Geriye kalanını zaten şeyle tamamlarız. Etkinlikler bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.